Merhabalar dostlar, elimde böyle bir cihaz var. TRIMUI Smart Pro. Bu cihaz ile birlikte P S P oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Hem de donmadan, bir önceki cihazlara göre çok daha güçlü. Örneğin G T A Vice City Stories, God of War gibi oyunları donmadan da oynayabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten satın almak isteyen kardeşlerimiz alabilirler. Sizlere özel tam yüzde on indirim kodum var. D N Z Y indirim kodu ile gidip açıklamadaki linkten satın alabiliyorsunuz. Şimdi inceleyelim bakalım. Sizler için bunu çok objektif bir şekilde inceleyeceğim. En zor oyunları açacağım. Donacak mı? Performansı nasıl? Hep birlikte bakacağız. Evet, kutu bu şekilde. Hemen açılımını gerçekleştirelim. Bu şekilde açtığımızda içinden böyle kağıtlar falan çıkıyor. Hangi renkmiş bakalım bu. Rengini de hiç bilmiyorum. Evet, beyaz renk gelmiş. Görüntüsü oldukça güzel gözüküyor bu şekilde. Joystickler yumuşak. Üstünde ekran koruyucuyla gelmiş. Bu da yumuşak. Şurası sert değil yani. Joystickler zaten güzel. Şuradakiler şey değil, hani hassas olay değil. Normal. Yani şu L iki, R ikiler normal. Açma oluyor şuradan zaten. Basılı tutuyoruz power'a. Joysticklerin buradan bak ışıklar çıktı, güzel. Evet, ekran da çok yansıma yapıyor. Şu an biraz zorlanıyorum göstermekte. Yani şu panelin, ekran panelinin görüntü kalitesi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunu bayağı beğendim. İçerisinde yirmi altıdan fazla emülatör var. PlayStation Portable, P S P, Nintendo oyunları, playstation bir, Atari Sega oyunları. Örneğin PlayStation bire girdiğimizde bu oyunlar karşımıza çıkıyor. Bu arada bu videoda görmüş olduğunuz oyunlar sizde olmayabilir. İçerisine istediğiniz oyunları yükleyebiliyorsunuz. Bana gelen bu cihazda belki farklı oyunlar gelmiştir. Biz hemen en zor oyun olan G T A Vice City Stories'ı bir deneyelim. Bu oyunu zaten donmadan çalıştırıyorsa tüm oyunları çalıştırır diğer. Evet, şu an yükleme ekranları falan çok hızlı geçti. Güzel, buradaki ara sahnelerde sıfır donma, hiçbir donma vesaire bir şey yok. Heyecanla bekliyorum. Burada da yok. Önceki cihazlarda mesela şurada ufak bir cihaz var elimde. Mesela bu firmaya ait bu cihazda G T A Vice City Stories donma yapıyordu. Ama şu an bunda hiç donma görmedim. Evet, çok iyi abi. Bakın sıfır kasma. Gördünüz mü? Hiçbir ayar falan da yapmadım ha. Şu an süper akıyor maşallah. Bunda da donar diye bekliyordum ama donmadı. O yüzden aşırı mutluyum. Oynayalım bakalım. Daha gidelim. Biraz kalabalık yerlere falan gidelim. Buradan çıkalım. Bu askeri yerde fazla kimse yok çünkü. Buralarda belki o yüzden donmuyordur. Devam edelim. Şöyle bir dışarı çıkalım. İnsanların içine karışalım. Allah. Bak hiç kesmiyorum buraları, emin olun diye. Zaten videomuz çok net. Fazla teknik detaylara boğulmayacağım. Çok net, böyle kasması en yüksek ihtimal olan oyunları oynuyorum özellikle en başta. Hani satın almak isteyenler için emin olun diye. Ama ben nereye gidiyorum ya? Bu nefret ediyorum abi şu oyunun ilk bölümünden. Beni nerelere sokuyor bu ya? Heh, sıkıyorlar şu an. Hemen benim şuraya çıkmam lazım.
Adam aynı Jason Statham'a benziyor. Abi mermim bitti benim. Ne oluyor? Ya vur artık şu adamı. <laughs> Evet, geberdim abi. Görevi boş verelim. Diğer şehrin en kalabalık olduğu yere doğru gideyim bakalım oralarda bir. Bak şurada çok hafif böyle bir takılma oldu ama o da çok normal artık. Bence oynayabilirsiniz. G T A Vice City Stories. Şimdi diğer zor oyunlara geçelim bakalım, kasma ihtimali olan. Menüye basıyoruz oyundan çıkmak için. Ardından buradan Exit to Menu. God of War var. Klasik. Bunu da deneyelim hemen diye düşünüyorum. Evet. Hemen girelim bakalım. Evet, başladık. Bunda da şu an bakalım var mı bir kasma falan. Şu an iyi gidiyor. Nazar değmesin diyelim. Evet abi, atak yapıyoruz. Sal da beni, yapayım şu atağı abi. Evet, bu da güzel abi. altmış F P S değil galiba ama güzel. altmış F P S zaten olmaz da otuz F P S diyelim. Buralar bakın daha akışkan. Şu saldırdığım yerler bir tık daha az gibi sanki ama her türlü oynanıyor. Tamam, bu da geçti. Hızlı hızlı geçelim. Çok oyun var çünkü. Şurada bir <laughs> FIFA yirmi dört var. Nasıl bir FIFA yirmi dört? Modlu galiba bu. Merak ettim, bakacağım. Yani mod mu yapmışlar FIFA'ya, ne yapmışlar bilmiyorum. Dur bakalım. Evet, vallahi FIFA yirmi dört. Yani FIFA'nın e, PlayStation P S P'deki FIFA'ya mod yapılmış sanırım. Ya da abi şey mi bu? P E S mi bu? <laughs> Dur bakayım. P E S'in ekranı bu. Nasıl olacak? Merak ediyorum. Dur bakayım. P E S altıya FIFA yirmi dört modu kurmuşlar. Çok değişik bir şey. Dur bakalım nasıl olmuş. Kadrolar güncel mi şimdi? Abi sesi kapat, gözünü seveyim. Telif yiyeceğiz şimdi ya. Müzik çalıyor. Süper Lig var mı? Süper Lig yok galiba. Süper Lig yok. Fenerbahçe Galatasaray olsa bari. Bakayım var mı Fenerbahçe Galatasaray? Tamam, Fenerbahçe var. Bu iki bin yirmi dört kadrolarım var şimdi bunda. Rakip de Galatasaray seçelim. Vallahi öyle. Tadic'li Dzeko'lu kadro bu. Abi bu nasıl kadro? Yedek kadroya çıktı. Oğlum bu ne? Jesus'un kadrosu mu bu? Hangi kadro bu? Ha burada abi yedekler. Dzeko falan. Abi bunlar niye ilk on birde değil ya? Yüzleri falan yapılma, onu merak ediyorum. Devam abi, olduğu kadar. Statlar falan var bakayım Şükrü Saraçoğlu. Camp Nou kampta oynanıyor maç. Evet, başladık. Dzeko'nun yüzden falan yapıldı değil galiba. Böyle garip bir oyunda var ya. Bunu da oynamak isteyenler, hani böyle nostalji yaşamak isteyenler ama nostalji yeni kadrolarla yaşamak isteyenler deneyebilir abi. P S P'de bu diğer oyunlar var. Dediğim gibi size gelen cihazda farklı oyunlar olabilir. Siz kendiniz yüklersiniz olmayan oyunları. Şimdi PlayStation bire bakalım bir de isterseniz. PlayStation birde bakalım hangi oyunlar var. Şuradan da PlayStation bir. Mortal Kombat var. Resident Evil var. Bu çok meşhurdu o zamanlar. Burada da yine G T A var mı? G T A bir iki olması lazım burada. Nintendo altmış dörtte bayağı bir oyun var. Şöyle hemen kısaca Sega oyunlarından bir gösterelim. Hani daha da nostalji yapmak isteyen olursa onlarda nasıl çalışma, görüntü falan ona bir bakalım hemen. Mesela Mortal Kombat iki var. Efsane eski oyunlardan. Evet, seçelim bakalım.
Hangisini seçsem? Yani bu şekilde çok eski oyunlar da var. Nostalji yapmak isteyenler. Sesi biraz açayım mı? Sesler güzel. Oh, no, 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 no. Abi daha dur. Scorpion daha başlamadan fişimizi çekti. Scorpion Scorpion'a karşı. Daha böyle binlerce oyun var işte. Sega'da Michael Jackson falan filan, Mario'lar falan. Hepsi var yani. Onları tek tek bence göstermeme gerek yok. Herkes biliyor artık onları. Önemli olan burada bu cihazın çok güçlü oyunları da donmadan çalıştırabilmesiydi. Nintendo D S oyunları var. Bunlar da önemli. Burada bakalım neyi deneyebiliriz. Pokemon'larda zaten donma olmaz, hiç zannetmiyorum. Mesela Zelda var. Zelda'yı deneyelim. Evet, ekran ikiye bölündü. Şu an buralarda zaten hiç donma yok. Görüyoruz şu an. Geçelim bakalım. Ekranı zaten ayarlayabiliyoruz. Hani altlı mı üstlü mü olsun, yan yana mı olsun. Diğer emülatörlerden de biliyorsunuz. Yani bu Nintendo D S oynayacaksanız joystickle şu kalemi hareket ettireceksiniz. R iki ile de mesela start'a bastın, skip yapmak istedin. Start'a bas, sonra skip için buraya tıklıyorsun. Yani şu R ikiyi kullanmayı unutmayın abi burada. Yani benim cihazda kontroller bu şekilde en azından. Evet, bakıyoruz şu an. Güzel abi. Bakın hiç donma falan yok. Çok iyi. Bunu oynamak çok sarar ha bunda. L ikiye bastığınızda da aynı anda değil. Bakın L iki de ekranı değiştiriyor şurada. L ikiye basarsan ekranı bu şekilde istediğin gibi altlı üstlü. Tam ekran mı oynayacaksın, ne yapacaksın, hepsini ayarlayabiliyorsun ha buradan doğru. Güzel yapılmış. İkisine birden bastığımızda tam ekran oluyor mu bakalım. Bir tanesi tam ekran oluyor mu? Ha bak şununla da değişiyor. Altı üstü alabiliyorsun. Şu alt tuşuyla bak. Bir sürü bunları deneyin abi işte. Güzel. Bayağı iyi. Bunun haricinde Nintendo altmış dört oyunları da var. Yani PlayStation birde bildiğimiz oyunlar. Tarzan, ondan sonra işte burada Snowboard Kids. Bir sürü çocukluğumuzun efsane oyunları burada. FIFA doksan dokuz bile var bak burada. FIFA doksan dokuza girelim. Oturduğunuz yerden hem kaliteli, yüksek boyutlu oyunları da çalıştırıyor, hem eski efsane klasik oyunları da çalıştırıyor. Bence on numara abi. FIFA doksan dokuz. Fenerbahçe var mıydı burada? Yoksa Galatasaray alırız. Galatasaray kadroya bak. Tatarel, Taffarel, Popescu, Hacı, Hakan Şükür falan var. İçerisinden Type-C kablosu çıkıyor. Bu konuda güzel yani, Type-C kablosuna ihtiyacınız yok. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız içerisinden böyle bir kitapçık da çıkıyor. Küçük ama uzun. Bunu okuyabilirsiniz. Her şey burada yazıyor. Şimdi dostlar, oyun yüklerken de bu şekilde cihazı Type-C ile bilgisayara bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra da app kısmından U S B storage olan yere geliyoruz ve A'ya bas, basıyoruz. Bu şekilde bilgisayara bağlanıyor. Bu şekilde U S B sürücüsü olarak açılıyor ve burada arkadaşlar klasöre gidip buraya gidip istediğiniz oyunları buraya yükleyebiliyorsunuz. Ve oyunları gerekli olan yerlere attıktan sonra buradan menüye tıklıyoruz. Basıyoruz. En altta arkadaşlar bakın Refresh ROMs var. Buna bastığımızda artık oyunlar, yüklediğimiz oyunlar gözükmüş olacak. Diğer cihazlara göre çok daha geliştirilmiş arkadaşlar. Gerçekten size gönülen söylüyorum, tavsiye ediyorum. Yani hem çok şık duruyor, hem fiyatı da uygun. Bu performansa göre birazdan söyleyeceğim. on numara cihaz olmuş. Birden fazla çekirdek fonksiyonu var. Yani işlemcisi yüksek. Bütün oyunlar için yeterli, bu cihazın alabileceği bütün oyunlar için yeterli. dört nokta doksan beş inç ekranı var. Yani bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yüksek çözünürlükle oynayabiliyorsunuz. Açık kaynak, istediğiniz oyunu istediğiniz bir şekilde yükleyebiliyorsunuz bunun içerisine. Ve en önemlisi arkadaşlar, tam yirmi altıdan fazla emülatör var içerisinde ve binlerce oyun var. Ve tabii ki de demin de söyledim, içerisine oyun yükleyebiliyorsunuz. İşlemci gücünü, işlemci modelini, tüm özellikleri burada görüyorsunuz ekranda. beş saatten fazla da oynama süresi var. Pili de beş bin. O yüzden oldukça yeterli pil kapasitesi de. Type-C ile de şarj ediyorsunuz. Evet, şimdi buradaki arkadaşlar güzel olan şey, ürünü yurt dışından gümrüksüz ve indirimli alabiliyorsunuz. Yani bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ama bu siteden aldığınız zaman yani yaklaşık sanırım on beş yirmi gün sürüyor gelmesi. Bazen daha kısa da sürebilir, bazen daha uzun da sürebilir. Yurt dışından geldiği için uzun sürebiliyor, on beş gün falan ama. Ama bunun için herhangi bir gümrük vergisi falan ödemiyorsunuz. Haberiniz olsun, Data Frog Türkiye'de bunu bir şekilde halletmiş, size yolluyor arkadaşlar. Şimdi nasıl alıyorsunuz? ShopPay ile satın al dediniz mesela. Burada işte adresinizi, telefonunuzu falan yazıyorsunuz. Kargo size yollanacağı için. Bu arada güvenilir arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz daha önceden de bir tane ürün çekmiştik. Oradan da baktığınız alanlar falan oldu. İndirim kodu yazan yere buraya D N Z Y yazdığınızda, şöyle göstereyim. D N Z Y olarak girdiğinizde uygula dediğinizde doksan dokuz dolar olan fiyat doksan dolara düşüyor. Yani D N Z Y promo kodu çok önemli. Aldıysanız benim videom sayesinde bu ürünü tam on dolarda ucuza almış olacaksınız. Yani dört yüz lira daha uygun almış olacaksınız. Toplamda da doksan dolar ne kadar ediyor bugünün kuruyla? üç bin yedi yüz T L. üç bin yedi yüz T L bu tip bir cihaz için uygun mu? Bence gayet uygun. Yani artık günümüzde bir burgerciye gittiğinde bin lirayla çıkıyorsun zaten iki kişi yesen. Yani üç bin yedi yüz lira belki bunu iki sene üç sene oynayacağım. Bir sene garantisi var zaten yanlış bilmiyorsam. Yani pahalı değil arkadaşlar. Çok normal bu kadar oyuna ve hatta bu güçlü çalıştırdığına rağmen, yani bu Vice Stories'te falan çalıştırıyor. Bence fiyatı uygun. Tabii karar size kalmış. İşte ilk açıldığında beyazdı, sonra kırmızı oldu falan. Neyse, umarım ürün hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.